Hücre içerisinde bulunan en büyük organel çekirdektir. Çekirdek hücre içerisinde gerçekleşen tüm metabolik faaliyetlerin yönetiminden ve hücre bölünmesinin gerçekleşmesinden sorumludur. Dolayısıyla da çekirdek hücre içerisinde yönetim ve denetimden sorumlu olan organeldir. Peki bir çekirdeğin yapısında hangi kısımlar yer alır? Çekirdek yapısında çekirdek zarfı, çekirdek sıvısı, kromatinler ve çekirdekçik bulunur. Çekirdek zarfı çift katlı zarlıdır. Evet, çift katlı zarlı. Dolayısıyla baktığımızda hücre içerisinde yer alan organellerden mitokondri, plastitler yani kloroplast, kromoplast ve lökoplast ve yine çekirdek çift katlı zarlıdır diye söyleyebiliriz. Çekirdek zarfı üzerinde aynen hücre zarında olduğu gibi madde geçişini sağlayan porlar bulunur. Görselimizde de porları görmektesiniz. Çekirdek zarfındaki porlar ile hücre zarındaki porlar benzer özelliktedir. Yalnız çekirdek zarfındaki porlar hücre zarındaki porlara göre çok daha büyüktür. Dolayısıyla da çekirdek zarfındaki porlardan protein ve RNA gibi makromoleküller kolaylıkla geçebilirken hücre zarındaki porlardan bu makromoleküller geçemez diye de söyleyebiliriz. Çekirdek zarfı endoplazmik retikulumla doğrudan bağlantılıdır. Endoplazmik retikulum görselde de görmüş olduğunuz gibi kanalcıklar ve borucuklar sistemi, daha önceki videomuzda endoplazmik retikulumu sizlere anlatmıştım. Endoplazmik retikulum çekirdek zarfıyla hücre zarı arasında yer alan kanalcık ve borucuk sistemi. Görselimize dikkat ettiğiniz gibi buradaki endoplazmik retikulum üzerinde ribozomlar bulunmakta. Dolayısıyla üzerinde ribozom bulunan endoplazmik retikuluma ne diyoruz? Granüllü endoplazmik retikulum diyoruz. Çekirdek sıvısı hücrenin iç kısmını dolduran sıvı kısımdır. Yapısında protein, iyon ve su gibi moleküller bulunur. Aynı zamanda çekirdek sıvısı içerisindeki görselimizde bakın şu kısımdır çekirdek sıvısı. Ve içerisinde yine ne bulunmakta? Koyu renkli görmüş olduğunuz çekirdekçik yani nükleolus ve yine ipliksi yapıda görmüş olduğunuz kromatinler bulunur. Kromozomları oluşturan DNA ve protein komplekslerine kromatin adı verilir. Evet, şöyle yazalım. DNA ve özel proteinlerden oluşan oluşuma ne diyormuşuz? Kromatin ya da kromatin ipliği adını veriyoruz. Ökaryotik hücrelerde bulunan kromatin ipliğinin yapısında bulunan özel proteinler histon proteinleridir. Prokaryotlardan bakterilerin kromozomlarının yapısında histon proteini bulunmaz, farklı proteinler bulunur. Bazı arke kromozomlarının yapısında da aynı ökaryotlarda olduğu gibi histon proteini vardır diye söyleyebiliriz. Kromatinler yani kromatin iplikleri kromozomların ipliksi biçimleridir. Buna da dikkat ediyorsunuz. Unutmayın lütfen, tekrarlamak istiyorum sizlere. Kromatin kromozomun ipliksi yapısıdır. Kromozomların yapısında bulunan bu özel proteinlerden bazıları DNA'nın kıvrımlar yaparak kısalmasını sağlar. DNA'nın kıvrımlar yaparak kısalması DNA'nın çekirdek içerisine sığmasını kolaylaştırır. Yine kromozom yapısında bulunan bu özel proteinlerden bazıları da DNA üzerindeki genlerin aktivitelerinin düzenlenmesini sağlar diye de belirtebiliriz. Bir kromozomun yapısını oluşturan, dolayısıyla yine bir kromatinin yapısını oluşturan DNA üzerinde çok sayıda gen adını verdiğimiz birim bulunur. DNA üzerinde bulunan her gen kalıtsal özelliklerin belirlenmesinde görev yapar. Şunu tekrarlamak istiyorum, lütfen unutmayın. Kromatin ve kromozom farklı şeyler değil. Kromatin kromozomun ipliksi biçimidir. Buna dikkat ediyorsunuz gençler. Hücre bölünmesi öncesinde her kromatin ipliğinin yapısındaki DNA kendini eşler. DNA eşlenmesiyle birlikte aynı özelliklere sahip birbirinin kopyası iki kardeş kromatit oluşur ki bunu şöyle gösterelim isterseniz. Bu DNA ve bunlar da histon proteinleri. Kromatin ipliğinin yapısında bulunan DNA kendini eşler. Yani replikasyon geçirir ve iki iplikli hale gelir. Her iki iplik birbirine sentromer adını verdiğimiz boğum bölgesinden bağlıdır. İki iplikli hale geldiğinde her ipliğe biz kromatit adını veriyoruz. Her iplik kromatittir. Her iki ipliğin kalıtsal yapısı aynı olduğundan bu kromatitlere kardeş kromatit adını veriyoruz. Hücre bölünmesi sırasında kardeş kromatitler yoğunlaşır ve sonuçta iki kromatitten oluşan kromozom belirgin olarak görülmeye başlar. Biraz önce ne demiştik? Kromozomun ipliksi yapısına kromatin denir. Dolayısıyla kromatinin yoğunlaşmış biçimi ise kromozom olarak adlandırılmaktadır. Kromozomların sayısı, kromozomların şekilleri, yine kromozomların büyüklükleri, Türden türe farklılıklar gösterebilir değerli öğrencilerim. Örneğin sayı olarak baktığımızda bizde kaç kromozom var? 46. Bir eğrelti otunda ise 500 kromozom var. Yani dolayısıyla farklı türlerde kromozom sayıları aynı olabileceği gibi tabii ki farklı da olabilir. Peki kromozom sayısının az ya da çok olması canlının gelişmişliği hakkında bir bilgi verir mi? Tabii ki hayır. Ya da kromozomların farklı canlı türlerinde aynı sayıda olması o canlıların akrabalığı hakkında bilgi verir mi? Yine buna da hayır yanıtını verebiliriz sizlere. Evet, gelelim çekirdeğin son kısmı olan çekirdekçik kısmına ya da diğer adıyla nükleolusa. Çekirdekçik, çekirdek sıvısı yani karyoplazma içerisinde yer alan küremsi yapıdaki, evet görselde de görmektesiniz, kromatinlerden oluşan zarsız kısımdır. Çekirdekçik kısmı ribozomal RNA ve protein bakımından zengindir. Bu kısımda yer alan proteinler hücre sitoplazmasında üretilir. Daha sonra çekirdek zarfındaki porlardan geçerek bu bölüme gelir. Peki çekirdekçiğin görevi nedir? Çekirdekçikte ribozomun alt birimlerinin sentezi gerçekleşir. Alt birim sentezi diyelim ki üniversite sınavında daha önceki yıllarda soru olarak gelmişti. Ribozomal RNA ve proteinlerin kullanımıyla ribozomun küçük alt birimi ve büyük alt birimi unutmayın ki çekirdekçikte sentezlenmekte. Hücre bölünme evresine girmediğinde çekirdekçik görünür haldedir. Ancak hücre bölünme sürecine girdiğinde çekirdekçik görünür olmaktan çıkar, kaybolur diye söyleyebiliriz. Tabi bölünme süreci tamamlandığında yeniden görünür hale gelir diye de ekleyelim. Hücre protein sentezi yapmaya başladığındaysa çekirdekçik belirgin olarak büyümeye de başlar diye de belirtelim değerli öğrencilerim. Evet, bu dersimizde çekirdeği gördük. Çekirdeğin kısımlarını gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.